Burası e, Konya Hadim'de Bademli Köyü. E, iki yıl kadar oldu bu bahçeyi alalı biz. İçinde kiraz ağaçlarımız var. Birkaç elma ve ceviz ağacı var. Şimdi onları biraz göstermek istiyorum. Ağaçlar yeni çiçeklendi. Hatta biraz kiraz var bazılarının üzerinde. Ağaçların altında asmalarımız da var. Üzümlerimiz var yani. Bu fidan ölmüş maalesef. Daha doğrusu domuzlar halletmiş. bin sekiz yüz metrekare kadar bir yer. yetmiş tane kiraz ağacı var diye aldık ama tam sayıyı bilmiyorum. Torosların üzerindeyiz. Bu ağacımız da maalesef öldü. Sanırım bir kısmını budayarak kurtarabiliyormuşuz. Gelecek hafta testere getirip halletmeye çalışacağız. Şöyle göstereyim. Üzüldük. Burada yeni fidanlarımız da var. Bu da elma ağacımız. Nefis elmaları var. Sapsarı ve çok büyük iri elmalar. Cinsleri farklı kirazların. Daha çok Napolyon var. Bunlar yeni fidanlar. Asmalarımız da yaprak almaya başlamış.
Torosların tepesindeyiz tabii, taşlı bir arazi ama çok verimli bir arazi. Eşim damlamaları yapıyor şu anda. Daha doğrusu bazıları değişecekti borularını, onları da halletmeye çalışıyor. Bu da bir elma ağacı. Arazi buraya kadar. Bundan sonra diğer bu kısımdan sonra komşunun bahçesi var. Şöyle. Bu, bu cephe bizim. Arada bir sınır yok, biliyoruz kimin olduğunu. Taşlar var biraz şuralarda. Araziden çıkan taşlar, temizlenmiş taşlar. Şurada bir ceviz ağacımız var. İki tane ceviz ağacımız var. Birisi biraz daha küçük. Bu da küçük sayılır. Yeni büyüyor. Yeni vermeye başladı meyve. İlk kez bir ceviz ağacı görüyorum bu şekilde. Allah isteyen herkese nasip etsin. Bahçeyle uğraşmak gerçekten çok güzel.